Amerikan ekonomisi kalkınıyor ve son yıllardaki <clears throat> istihdamı sağlayan en iyi yönetimiz.
Tabii öylesin, sen kralsın oğlum, sen her şeyi yapar. Sayın Başkan, bak bir şey diyeceğim. Başkansan başkanlığını bil. Öyle bir şey olabilir mi? Adam Irak'a girer gibi özel alanıma girdi ya.
Fena bir dava açarım size. Ha!
Ne oldu? Aa! Vuruldu mu, ne oldu?
Kulağına bir şey oldu, kesin seçilir bu.
İyi, iklim krizi içinde kutuplara bir klima taktırırsınız.
Harika bir fikir. Sevdim bunu, mükemmel. Dev bir klima yaptırıyorum ve buzulların erimesini engelliyorum.
Ya buna akıl verme, bu yapıyor, yapıyor.
Oo, Trump gelmiş. Sen neden benim ofisimdesin?
Oo, bu seçimi kaybettiğini de biliyorum.